Birçok insan etkili konuşmanın ikna kabiliyetinin anahtarı olduğunu düşünür. Bu kısmen doğru olsa da gözden kaçırılan önemli bir gerçek var. Bazen susmak konuşmaktan çok daha etkileyicidir. Videomuza başlamadan önce mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi size insanları sessizlik ile etkilemenin 5 yolundan bahsedeceğim. 1 numara, sessizliğin ilişkilerdeki gücü. İkili ilişkilerde çoğu zaman kendimizi kelimelerle ifade etmeye çok fazla odaklanırız. Ne kadar güzel anlatırsam o kadar iyi anlaşılırım gibi bir düşünce vardır. Ama bu aslında iletişimin sadece bir yüzüdür. Gerçek şu, iyi bir iletişim sadece konuşmakla değil, dinlemekle başlar. Sessiz kaldığında sadece kelimeleri kısmıyorsun, aynı zamanda karşındaki insana bir alan açıyorsun. Bu alan karşı tarafın kendi düşünce ve duygularını ifade edebilmesi için çok değerlidir. Yani sen susarken aslında karşındaki kişiye seni dinlemeye hazırım diyorsun. Psikolojik olarak bakarsak aktif dinleme dediğimiz bir kavram var. Bu sadece duymak değil, tüm dikkatinle orada olmak demek. Sessizliğin içine bu dikkati yerleştirdiğinde kişi kendini daha önemli, değerli ve anlaşılmış hissediyor. Birçok ilişkide şu problem yaşanır. Kişi karşısındakine bir şey anlatırken dinleyen kişi aslında cevap hazırlıyordur. Tam olarak orada değildir. Ama sen gerçekten susup sadece dinlersen karşındaki kişi ilk kez biri tarafından gerçekten duyulduğunu hisseder. Ve en güzeli ne biliyor musun? Sen sustukça karşındaki daha çok konuşur, daha çok açılır. İlişkiniz derinleşir. Bu ister arkadaşlık olsun, ister romantik ilişki ya da danışan terapist ilişkisi. Sessizlik çoğu zaman en güçlü bağ kurma aracıdır. 2 numara. Çok konuşmanın zararları. Çok konuşmak bazen insanın kendi ayağına sıkması gibi bir şeydir. Çünkü fazla konuşan biri çoğu zaman konunun dışına taşar, bilmediği yerlere girer ve fark etmeden kendini açık eder. Psikolojik anlamda düşündüğümüzde çok konuşmak aslında bir savunma mekanizması bile olabilir. Neden mi? İnsan bazen kendini yetersiz hisseder. O boşluğu doldurmak için sürekli konuşur, anlatır, açıklama yapar. Ama işin ironik tarafı şu: sen konuştukça karşındaki seni daha boş biri gibi algılamaya başlar. Psikolojide şöyle bir algı vardır. Görünmeyen şey zihin tarafından derin ve değerli olarak tamamlanır. Yani sen sustuğunda insanlar senin hakkında merak duyar. Acaba ne biliyor, neden susuyor, niye bu kadar emin gibi sorular oluşur. Ama çok konuştuğunda bu gizem ortadan kalkar. Çünkü her şey apaçık ortadadır. Bir de şu var, çok konuşan insanlar genellikle karşısındakine de konuşma alanı bırakmaz. Bu da ilişkiyi tek taraflı hale getirir. Karşındaki insan dinlenmediğini hisseder ve zamanla uzaklaşır. Hem ilişki bozulur hem senin etkileyiciliğin azalır. O yüzden şunu unutma. Her kelimeyle biraz daha açılırsın. Ama az konuştuğunda insanlar seni dolu bir karakter olarak görür. 3 numara. Bilgelik imajı. Sessizliğin karizması. İnsanlar sessizliğe her zaman bir anlam yükler. Bir kişi fazla konuşmazsa, hele bir de dinlerken tebessüm ediyorsa, çevresindekiler onu bilge biri olarak görmeye başlar.
Çünkü insan zihni boşluğu sevmez. O boşluğu kendi zihnindeki en anlamlı şeylerle doldurur. Yani sen susarsın, o seni olgun, derin, karizmatik ve hatta bazen mistik biri olarak algılar. Psikolojik arka planı nedir? İnsanlar gözle göremediği şeyi büyütür. Tıpkı sisin içindeki bir şeyi daha büyük hayal etmemiz gibi. Sen konuşmadığında zihin seni tamamlar. Az konuşuyor ama kesin çok şey biliyor. Bir duruşu var, bir ağırlığı var. Bence bu adam bir şeyleri çözmüş. Ve burada devreye bir şey daha giriyor. Özdenetim. Susmak bir öz disiplindir. Herkes konuşabilir ama herkes susamaz ve bir şey biliyorken susmak, işte orada gerçek özgüven devreye giriyor. Bazı çok sevilen film karakterlerini hatırla. Adam hiç konuşmuyor ama herkes ona hayran. Çünkü yüzünde sakin bir gülümseme var, göz teması kuruyor ve sadece dinliyor. O anda etrafındakiler bu adam bir şey biliyor diye düşünüyor. Herkes senin kariyerinin arkasında ki derinliği göremiyor olabilir. Onlar sadece sessizliğe hayran oluyor. Yani özetle sessizlik eşittir bilgelik artı karizma artı ağırlık. Bunu bir manipülasyon için değil, kendini güçlü ve olgun bir birey olarak göstermek için kullanabilirsin. Sadece bakışla, sadece bir duruşla bile insanlara çok şey anlatabilirsin. Çünkü bazen en güçlü etki kelimelerle değil, kelimelerin eksikliğiyle yaratılır. 4 numara. Terapist sessizliği, derinleri açığa çıkarma aracı. Sessizlik yüzeyde bir boşluk gibi görünse de derinlerde yankılanan güçlü bir iletişim aracıdır. Terapistin suskunluğu yalnızca bir tepkisizlik değil, bilinçli bir duruştur. Bu duruş danışanın iç dünyasında yankı bulur ve çoğu zaman sözcüklerin sakladığı gerçeği açığa çıkarır. Terapide sessizlik sadece kelimelerin tükenmesi değil, duyguların doğması için tanınan zamandır. Danışan bir travmadan ya da bastırılmış bir andan söz ederken bu sözleri yüzeyde tutmaya çalışabilir. Oysa terapist bu anda sessiz kaldığında danışanın zihninde bir şeyler çözülmeye başlar. Çünkü o sessizlik basit bir boşluk değil, kişinin iç sesiyle baş başa kalmasına imkan tanıyan bir aynadır. Bu teknik yalnızca terapötik bir strateji değil, aynı zamanda saygının ve dikkatin de bir göstergesidir. Sessiz kalan terapist aslında seni dinliyorum, varlığını önemsiyorum demektedir. Bu mesaj çoğu zaman bin kelimeden daha derin bir etki yaratır. Terapist sessizliği aynı zamanda zihinsel savunmaların kırılmasına yardımcı olur. Çünkü insanlar sessizliğe tahammül edemez. Sessizliğe maruz kalan danışan, içsel bir sıkışmayla daha fazlasını anlatmak zorunda hisseder. Bu da yüzeyin altında kalan duygulara ulaşmayı kolaylaştırır. Sessizlik, kişinin iç dünyasının kapılarını açan anahtarlardan biridir. Günlük hayatta da aynı mekanizma işler. Sadece bir soru sormak ve ardından susmak bile karşımızdakinin kendi içinden gelen hakikatle yüzleşmesini sağlar.
Terapist sessizliği, acele etmeden, yargılamadan ve yönlendirmeden bekleyebilmeyi içerir. Bu sabır, karşıdakine kendi iç dünyasında yol alması için alan tanır. Sonuç olarak terapist sessizliği pasif değil, son derece aktif bir duruştur. Söylenmemiş sözlerle empati kurmanın, karşıdaki ruhu derinlemesine duymanın ve kişinin kendini fark etmesine aracı olmanın en incelikli halidir. 5 numara. Susmanın gücü az sözle derin etki yaratmak. Hayatın gürültüsü içinde unutulan bir meziyettir susmak. Oysa bazen en etkileyici söz hiç söylenmemiş olan olabilir. İnsan ruhu her zaman kelimelerle ifade bulmaz. Bazı hakikatler yalnızca sessizlikte şekillenir. İşte bu yüzden susmak yalnızca bir eylemsizlik değil, incelikli bir strateji, etkileyici bir duruş ve hatta bilinçli bir iletişim biçimidir. Az konuşmak yalnızca daha az kelime kullanmak değildir. Aynı zamanda kendine güvenin, bilinçli farkındalığın ve özdenetimin göstergesidir. Gereksiz yere konuşmayan kişi sözlerini tartar, her kelime yerini bulur, her cümle bir ağırlık taşır ve bu ağırlık çoğu zaman uzun konuşmaların ulaşamadığı derinliklere ulaşır. Boş konuşanlar kendini ele verir, susanlar ise gizemli kalır. Bilinmeyen daima daha değerlidir gözümüzde. Bu yüzden çok konuşan değil, ne zaman konuşacağını bilen insanlar daha karizmatik, daha etkileyici ve daha bilge görünür. İnsan zihni eksik parçaları tamamlamak ister. O yüzden suskunlukla çevrili kişilikler farkında olmadan büyür gözümüzde. Bir başka güçlü gerçek de şudur. Çok konuşmak eyleme geçmeyi erteleyebilir. Hedeflerini sürekli anlatan kişi, o hedeflerin hayalini yaşamaktan eyleme geçemez hale gelir. Oysa hayaller sessizlikte büyür, adımlar gizlilikte netleşir. Konuşmaktan çok yapmak, anlatmaktan çok inşa etmek gerek. Çünkü gerçek başarı anlatılanlarda değil, yaşananlardadır. Ve son olarak susmak yalnızca kendini kontrol etmek değil, aynı zamanda karşıdakine alan tanımaktır. Sessizlik bir hediye gibi sunulduğunda insanlar kendilerini anlatma cesareti bulur. Sessizlik, karşı tarafı dinlemenin, onun duygularına yer açmanın en nazik biçimidir. Terapi odasında olduğu gibi gündelik ilişkilerde de bu sessizlik derin bağlar kurmanın temelidir. Susmak, geri çekilmek değil, geride daha güçlü bir etki bırakmaktır. Az konuşan insan yalnızca dikkat çekmekle kalmaz, aynı zamanda değerli bulunur. Çünkü değer her zaman nadir olanın etrafında şekillenir. Ve suskunluk bu nadirliğin en saf halidir. İşte bu yüzden bazen konuşmak yerine susmak daha çok şey söyler. Ve bu yüzden bazen en etkili söz hiç söylenmeyen olur. Ve şimdi bu kelimelerin arasında bir sessizlik bırakıyorum sana. Çünkü bazen söyleyemediklerimiz daha çok şey anlatır söylediklerimizden.
Bugün sustuk. Çünkü anladık ki susmak bir eksiklik değil, bilgelikle dolu bir tercih. Az konuşmanın, dikkatle dinlemenin ve doğru yerde sessiz kalmanın gücünü konuştuk. Eğer bu videoda anlattıklarım sende bir yer tuttuysa, zihninde ya da yüreğinde bir kapıyı araladıysa, işte o kapının ardında sessizliğin gerçek değerini bulacaksın. Hayatının bazı anlarında kelimelere değil, durmaya, beklemeye, sadece hissetmeye ihtiyacın olacak. İşte o an geldiğinde hatırla. Bazen sessizlik en doğru cevaptır. Kendine iyi bak, güzel insan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve unutma, sessizlik bazen en derin bağın dilidir.